İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu bülteni otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş Temmuz ayının son günde yayınlandı. iki bin yirmi beşe kırk bir şeklinde. Bakın arkadaşlar dört tane, e, bedelsiz sermaye arttırım onaylandı. Hangileri? Kafein yazılımın arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yüzde dokuz yüz, Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret, Dış Ticaret A Ş'nin yüzde altı yüz dört, A G Anadolu Grubu Holding A Ş'nin yüzde dokuz yüz ve arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yüzde iki yüz doksan üç oranında ne yaptı? Bedelsiz sermaye artırımı oldu arkadaşlar. Burada tabii ki küçük yatırımcıyı mutlu eden kısım ne? Cebinden para çıkmayacak arkadaşlar. Bakın bedelli sermaye artırımı olaydı. Ciddi sıkıntı. Bir de arkadaşlar hem bedelli hem de bedelsiz, örnek Trabzonspor ortalığın anasını ağlatıyordu arkadaşlar. Ama çok şükür burada herhangi bir durum söz konusu değil. İki tanesi arkadaşlar milyarlık konuma geldi. Bir tanesi Işıklar Plastik Sanayi. Arkadaşlar bir buçuk milyarlı, pardon üç tane arkadaşlar. Bir tanesi Işıklar Plastik Sanayi bir buçuk milyar. Arkasından baktığımız zaman A G Anadolu Grubu iki milyar dört yüz otuz beş milyon ve Fuzul Gayrimenkul de bir milyar iki yüz elli milyonluk sermaye ulaştı. Milyarlık sermayeler hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah bol bol arkadaşlar uçar kaçarlar, devlete millete hayırlar olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Aşağıdaki arkadaşlar katıl butonuna üye olursanız çok memnun olurum. İyi günler.